Yani ev sahipleri belirlendi mi?
Belirlendi, evet.
Kişiler belli.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Ben Almanya'dan geliyorum. Avrupa Sivaslılar Birliği. Sizlere küçük bir hediye getirdik. Çam sakızı çoban araba. Eksiklerinizi gidersiniz. Küçük bir şey hediye.
Şimdi nereden alacağım? Marketten mi?
Evet.
Geçmiş olsun. Allah tekrarını vermesin.
Sağ ol canım.
Allah sizden razı olsun.
Bu iyi mi? Selamünaleyküm. Geçmiş olsun amcam. Allah'ım tekrar nasip etmesin inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğlum. Hoş geldin.
Nasılsın teyze? Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar sizin olsun. Nice Ramazanlar.
Sizi ziyarete geldik.
İyi ettiniz. Ayağınıza sağlık.
Gurbette yaşayan vatandaşlarımızın katkılarıyla küçük bir hediye.
Teşekkür ederim hepsine.
Bunu kabul buyurun.
Allah daha fazlasını versin.
Buyurun.
Dilekleri kabul olsun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Zarar ziyan vermesin. Allah bilenciniz olsun.
Görüşürüz yine.
Çoluğunuzla çocuğunuzla geri buluşmak nasip etsin Allah nice bayramlara.
Sağ olun.
Oyulduğu zaman, çağrısı bozulduğu zaman. Yani burası böyle ta dükkanlara kadar hep yüksekti, tepeydi. Bak bu dağ dağ gibiydi. Eriye eriye yani 50 yıllık şeyi var bu.
Ama
Ben çocuktum, şimdi 44 yaşındayım. Yani 40 yıldır biliyorum yani çocukluğumdan. Eridi bitti burası.
Eridi bitti derken alındı mı?
Alındı alındı. Yani yollar eser eser.
Alındı. Aynen.
Ben Metin Özcan, Avrupa Sivaslılar Birliği Genel Başkan Yardımcısı. Avrupa'da 20 sene üzerinde faaliyette olan bir dernek uzun yıllardır teşkilatlarımızla hizmetler sunmaktayız. Çalışmalarımızın başında memleketimize yönelik her türlü mağduriyetlere destek olmaktayız. Geçen sene asrın felaketi olan depremde yarım milyon euro karşılığında destek olduk. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız çok duyarlı ve onların katkılarıyla vatandaşlarımıza ulaşmaktayız. Vatandaşlarımıza yardımlarınızı tabii ki devam edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Yurt dışındaki yaşayan gurbetçilerimizin katkılarıyla ülkemizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardımlarımız sürüyor.
Ve bir katkımız olsun diyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun hocam.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Gelin kurbanım. Hadi alın. Hadi bakalım canlarım. Allah'ım, kardeşiniz var mı?
Evet.
Kardeşin var mı? Var. Hadi Poyraz'a da veriyorum. Tamam. Söyle.
Abla, arkadaşıma da alabilir miyim? O şu an burada değil.
Al bu da senin oğlum. Bu da senin. Bu da senin olsun. Allah'a emanet. Kusura bakmayın. Görüşürüz inşallah. Hadi görüşürüz.
37.
İsrafil.
Belgin abla. Benim ayağıma büyük geliyor. Annem, annem.
Mehmet Şahin. Nerede? Abla. Çiğdem anne. Çiğdem anne.
Çok teşekkür ederim abla. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yahya Yusuf'un da var.
Yahya
Ya, aynen.
Ben annemden sağ Ben annem.